Öncelikle gerçekten gençlerin yazı yazmasını, düşünmesini teşvik eden böyle bir yarışmayı düzenledikleri için hem Mavera Vakfı'na, yöneticilerine, çalışanlarına, çaycısından mütevellit başkanına kadar hem de bu değerlendirme jürisinde görev alan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Ben bu vesileyle teknik bilgileri arkadaşlardan aldık. Biraz daha insan konusuna değinmek istiyorum bu 10 dakika içinde bize verilen sürede. Şunun altını çizmemiz gerekir diye düşünüyorum. Şimdi ben burada tekrar izledim, daha önce izlemiştim. Özgürlük zindanları kavramı geçti. Tabii ben eleştirel bir adamım. Baştan beri ana eksenimizin eleştiri eksikliği olduğunu düşünüyorum. Beni tanıyanlar bilir. Ve İslam dünyasının ana probleminin de aklı kullanma konusundaki zafiyeti olduğunu düşünüyorum. Yine burada küçük bir eleştiriyle hatırlatayım. Bunu çünkü yazılarda da gördüm ben. Bir kafa karışıklığı var. Yani özgürlüğü bir taraftan insanın sınırsız kullanıp haddini aşması olarak görüp özgürlüğe karşıt, onu humanizma gibi gören bir anlayış bir tarafta duruyor. Diğer tarafta da özgürlüğü daha geniş anlamda alıp savunan yazılar da çıktı. Her şeyden önce arkadaşları kutlamak lazım. Yani bizim okuduğumuz yaklaşık 100-105'e yakın denemede gördüğüm bir Türkçe konusunda bir problem var. Türkçe paragraflar ayrımında bile sıkıntı vardı bazı arkadaşlarda. Ben dilin, özellikle ana dilin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yaratıcı düşünce, fikir, entelektüel çaba ancak ana dilde olabilir. Rahmetli Teoman Duralı hep söylerdi, dil insan için çok önemli. Hatta yabancı bir dili, o dilin kültürüne aşina olmadan, onu sevmeden öğrenemezsiniz derdi. Yine rahmetli Cemil Meriç bunun altını çizer, dil insanın yuvasıdır. Dil felsefesi bile var. Bir insanın kendini, fikriyatını, kendi hayat kavrayışını kendi diliyle ancak öğrenmesi önemli. O açıdan arkadaşlara bu dil konusunda yani nokta virgülünde paragrafa kadar bir gözden geçirmelerini rica ederim. İkincisi düşünce konusunda bizim başlığımız özünü bil, özgür oldu. Aslında insanın buna ilişkin yaklaşımlarını gördüm. Demin dediğim çerçevede devam etti. Fakat ben sadece bir dokunuş yapmak istiyorum insan kavrayışına ilişkin. Son yıllarda biraz bu konuda çalışıyorum.
Bizim özellikle İslami camiada iki tane ana eksenimiz var biliyorsunuz. Birisi muhafazakar bir damarımız var. Bu tarihi son derece kutsayan, hatta bir ölçüde tarihe mahkum olan bir anlayışla tarihi tekrar etmek ister. Bu problemli bir yaklaşım. Elmalı bunu geçmişe dönüp boyunduruğunuzu geçmişe takılı bırakmayın der kendi tefsirinde. İkincisi de Batı'yı önemli görüp onun gibi olmaya çalışır. Bu da taklitçi bir yaklaşımdır. Dolayısıyla bizim ne tarihe tutsak olup bugüne yabancılaşmak, ne de Batı'yı esas alıp değerlerimize yabancılaşma lüksümüz vardır. Buradan kalkarak insan tasavvurumuzu bir parça netleştirmek istiyorum. İnsan doğası gereği, ki hadislerde de geçen, kaynaklarda olan fıtrat itibariyle İslam'dır. Yani insanın doğası, Şems suresinde de açık açık söylendiği gibi iyi ve kötü eğilimleri olan ve iyi eğilimleri beslendiğinde iyi olan, kötü eğilimleri de ancak beslenmediğinde çoğalan bir varlıktır. Dolayısıyla insan mutlak iyi, mutlak kötü değildir. Bu çerçevede insanın diyalektik bir çekişmesi vardır içinde. Şimdi bizim genellikle düşünce dünyamız batıya cevap vermek üzerinden geliştiği için batıdaki insan kavramı ve hak kavramı sadece kendine ait olduğu için, tırnak içinde kendine Müslüman oldukları için tarihsel kökenleri var bunun. Dolayısıyla hak dediklerinde, insan dediklerinde kendilerini anlıyorlar. Bizim bunlara cevap verirken biz de insan ve hak dediğimizde sadece Müslümanı anlarsak onların düştüğü tuzağa düşeriz. İşte buradan şöyle bir yaklaşım çıkarmak istiyorum müsaadenizle. İnsan yeryüzünün en değerli varlığıdır. İnsan olarak. Ve insanın en gelişmiş hali Müslümanlıktır. Dolayısıyla Müslümanlık şemsiyesinin altına insanı sıkıştırmak yerine insanlığın gelişmiş, kemale ermiş halini Müslüman olarak görmemiz lazım. Ve biz de, hatta peygamberler de dahil, mutlak iyi, mutlak kötü insan yoktur. O dediğimiz diyalektik sürekli çalışıyor. Buradan Batı'yı da aşan, bugün egemen olan insan kavrayışının üstünde bütün insanları eşit ve özgür gören Tanrı'nın Rahman sıfatının, yani bu dünyada kendisine isyan edene dahi rızık veren, hak veren Tanrı'nın o Rahman sıfatının bir tecellisi olarak bütün insanları eşit gören bir düzleme geçmemiz gerekir. O yüzden Batı'nın egemen olup iki yüzlü tutumlarından kaynaklanan Batı'ya cevap veriyoruz derken insan ve hak karşıtı bir düzleme düşmememiz gerekir.
Zaten bizim kulluk dediğimiz şey bir yaradana doğrudan bağlanmaktır. Bunun dışında bir yaradana bağlandığımızda doğal olarak yaradanın dışındaki her şeyle bağımızı koparmamız gerekir. Aliyan'ın altını çizdiği bütün mesele de zaten budur. Gerçek anlamda Tanrı'ya bağlanan, diğer bütün her şeyden, her olgudan bağını koparmış demektir. İşte biz buna hür ve bağımsız Müslüman diyoruz. Bizim özellikle İslam tarihi 7. yüzyılda büyük bir insanlık sıçraması yapmış, insanlığı yeniden kendine getirmiştir Peygamberimiz üzerinden. Ve ilk 4 halife döneminde bir tür toplumsal yapıda, siyasette seçim olmuş, ilk cumhuriyet diyebileceğimiz bir yapı kurulmuştur. Fakat daha sonra devam eden süreçte özellikle Muaviye Yezid çizgisiyle beraber, Emeviler, Abbasilerle beraber insan paranteze alınmıştır bizim camiada. Ve maalesef Batı kendi insanına değer verip diğerlerini köle görürken biz kendi insanımıza dahi değer vermedik. O yüzden ben insanın özünü bilmesi, özgür olması demek insanın içindeki dinamiğin, imkanların, vahyin açığa çıkması demektir. Bu anlamda gerçek bir yeni ve başka dünya kurmanın yolu gerçek anlamda insanın doğasına dönerek Kur'an ve sünnetten, hakikatten, en son değişmeyen dinden ilham alarak ahlaki temelde yeni ve başka bir dünya tasavvur edip bunu kurmakla ancak geçebiliriz. Ama şunu da görmekteyiz ki İslam dünyası genelde bir adamın egemenliğinde hayatını sürdürüyor. Ve diğer bütün akıllar o tek aklın nasıl hikmetle davrandığının çabasıyla uğraşıyor. Oysa bizim çoklu aklı devreye çıkarmamız gerekir. Ben yıllarca işletmecilikte çalıştım, üst yöneticilik yaptım. En iyi yönetici sadece kendi aklını kullanan değil, başkalarının aklını da kendi aklına ilave edendir. Şuracılıktan bunu anlamalıyız. Yoksa danış, istediğini yapı anlamamalıyız. Bu konuda özellikle 14 asırdır iktidarın ve devletin şemsiyesi altında düşünmek bizim dini anlayışımızı da bir ölçüde zaafa uğratmış, uyum çizgisine çekmiştir. Oysa biz hakikatten kalkarak hem insana, hem topluma, hem ahlaka, hem dünyaya dair yeni, ilerici ve devrimci tezler geliştirmemiz gerekir. Batı bugün inişe geçti artık. Gözle görüyoruz. Söyleyecek sözü kalmadı. Çünkü kendi insanının dışında başkalarına yaptığı davranışlar meydanda.
Ege Denizi'nde ölen insanlardan bunu görüyoruz. Batı artık gayri insani tarafını örtemeyecek hale geldi. Fakat İslam dünyasının kendisiyle yüzleşip kendine gelerek insanı düştüğü yerden yeniden kaldırması gerekir. Bu anlamda önümüzdeki asır eğer mümkünse potansiyel olarak yeni bir söz söyleme, yeni bir dünya yaratma imkanını barındıran bu dine mensup insanlar olarak yeni bir entelektüel çıkışla bizim insan sesini, hakikatten kaynaklanan o yankıyı açığa çıkarmamız gerekir. Ama bunun için çok çalışmamız lazım. Ama şunu da biliyoruz ki zaten Cenab-ı Allah insan emeğiyle vardır diyor. Ve ben İslam dünyasında bu potansiyeli taşıyan Türkiye'nin bu yaratıcı entelektüel atmosferi oluşturma konusunda potansiyel dinamikler taşıdığına inanıyorum ve bunun umudunu taşıyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.